Güneşin özellikle küçük çocuklar için bazı tehlikeli sonuçları olabileceğini söyleyen çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Onur Yılmaz, güneşin dik açıyla geldiğini, öğlen saatlerinde güneşten korunmak isteyenlerin ailelerinin çocuklarını gölgede tutmaya çalıştığına dikkat çekti. Doktor Yılmaz, özellikle kız çocuklarının havuzdan çıkınca mayolarının değiştirilmesi gerektiğini söyleyerek 6 aydan daha küçük bebeklerin havuza sokulmaması gerektiğinin altını çizdi.
Çocuklarla tatil yapmak çok eğlenceli vakit geçireceğimiz zamanlara yalnız dikkat etmemiz gereken hususlar var. Öncelikle yazın sıcaklarda güneşin altında çok fazla durulmaması gerekir. Özellikle saat 10 ila 4 arası güneşin altında çok durulursa güneş açıları çok dik gelir ve çocuklarda işte güneş yanığı, güneş çarpması gibi belirtiler olabilir. Daha küçük çocuklarda isilikler meydana gelebilir. Bu yüzden bu saatler arasında güneşte durmaması daha iyidir. Bir de burada dikkat edeceğimiz husus, gölgede de dururken, özellikle de bebeklerde gölgede de dururken dikkat edilmesi gereken hususlar var. Çünkü 10 ila 4 saatler arasında yansıyan ışınlar sanki güneşin altındaymış gibi gölgede de çocuklara zarar verebilir. Bu yüzden çocuklara güneş kremini belirli aralıklarda gölgede dursa bile kullanıp sonrasında akşam saat 6-7'den sonra güneş kremini biraz daha azaltabiliriz. Bu arada halk arasında yanlış bir bilgi var. İşte güneş kremleri kullanılırsa D vitamini oluşmaz, güneşten faydalanamaz diye. Bu yanlış bir düşünce. Etkinliğini azaltan bazı yayınlar olmasına rağmen genelde güneş kremlerinin D vitamini almasına çocuklara herhangi bir sıkıntı yaratmadığı ortaya kondu. Güneşin dik geldiği zamanlarda işte saat 11 ile özellikle 4 arası 5 arası havuza az girilmeli. Havuza girildikten hemen sonra hemen kurulanmalı ve hemen duş alınmalı. Çünkü diğer çocuklardan oluşan mikroplar da havuz sularıyla çocuklara bulaşabilir ve özellikle de ishal ve idrar yolu enfeksiyonuna neden olabilir. Özellikle kız çocuklarında ıslak mayoyla dolaşılmamalı. Hemen kurutulup temiz kıyafetler giydirilmeli. Bebeklerde özellikle de 6 ay altı bebeklerde havuza girilmesi kesinlikle önermiyorum. Deniz suyu çok daha temiz, çok daha tuzlu olduğu için çok daha güvenilir bir su. İlk 6 ay sadece denizde vakit geçirmesi çocukların daha iyi olur ya da kendi havuzunu tek özel kullanılan havuzlar olursa bu havuzlar kullanılmasında bir sakınca yoktur. Yazın çocuklarımızda beslenme çok önemli. Özellikle de tatilde güneş altında fazla vakit geçirileceği için bebeklerin de 6 ay sonrasında mutlaka su verilmesi gerekli. Yalnız bu 6 ay öncesi anne sütü olur. Yalnız formül mamayla beslenen çocuklarda su takviyesi 50 ile 150 milim arası yapılabilir. 6 ay sonrasındaki çocuklarda da kalorisine çok etki etmeden, aldığı kaloriyi çok etki etmeden su verilebilir ve meyve suları, özellikle de yaz meyveleriyle meyve sularıyla bu takviyesi yapılabilir.
Özellikle 3 yaştan sonra da günlük 4 ila 12 bardağa kadar, atıyorum 8 yaşındaki bir çocuk 12 bardak su içebilir. Bu şekilde bol miktarda su içilip mevsim meyvelerinden faydalanması, kavun, karpuz gibi meyvelerden faydalanarak su ihtiyacını gidermesi çok iyi olur. Bir de yazın beslenmesinde özellikle de protein, yağ ve karbonhidrat olarak verdiğimiz besinlerde yulaf gibi, işte balık, tavuk, et gibi besinleri bolca kullanmalıyız. Balık yazın kullanmak biraz zor oluyor. Bulmak biraz zor olduğu için balık yağlarında yazın kullanılmaz diye bir yanlış bir düşünce var. Balık yağlarında da belli takviyelerde bulunabiliriz.